Geliyor.
Herkese iyi akşamlar. Ayşenur İşler ben. Ee, tanıyanlarınız vardır. Tanımayanlar ve yeni gelenler için kendimi tanıtayım. yirmi dokuz yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul, Atomy Partner İstanbul e, ekibindeyiz. Diamond Master'ım. E, Atomy ile bir buçuk yıldır ilgileniyorum. Aslında öğretmenim ama ara verdim. Şu anda yapmıyorum. Ee, size şimdi Atomy'nin şirket tanıtımını anlatacağım. Umarım herkes için faydalı olur. Bilgisayarımda sorun olduğu için e, telefondan katılmak e, durumunda kaldım. Şule Hanım bana yardımcı olacak inşallah. Herhangi bir sorun olmadan e, inşallah anlatacağım sizin için. Şimdiden bir hatam olursa kusura bakmayınız. Başlayabiliriz Şule Hanım. Yalnız biraz heyecanlıyım. Kusura bakmayın, ilk sunumum. <laughs> Sesin gelmiyor ama Şule abla. Ha, tamam mıdır? Çok teşekkür ederim. E, Atomy aslında global satış yapan global bir firma, ağ pazarlama firması. E, gördüğünüz üzere Atomy iki bin dokuz yılında Park Hangil tarafından Güney Kore'de kurulmuştur. E, daha sonra e, birçok ülkede, e, ilk Amerika'da açılmak üzere birçok ülkede, yani yirmi beş ülkede de deniz aşırı e, ülkeye açıldı. Ardından ilk önce Amerika'ya ve hızla yirmi altı ülkede şube açmış bir şirket. Hızla e, yükselişle birlikte Türkiye'de iki bin yirmi bir yılında e, giriş yaptı. Aslında ürünler beş yüzden fazla bir ürün var ama işte Türkiye'ye yeni yeni gelmekte. yetmiş seksen tane falan ürün e, bulunuyor şu anlık. Ama tabii ki e, Kore sitesine girdiğimiz zaman birçok ürünle karşılaşabiliriz. E, ülkemize gelirken tabii ki Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından onay alması gerektiği için bizim sitemize zamanla girmekte. Geçebiliriz ablacığım. Biraz önce dediğim gibi aslında burada gıda takviyeleri, mutfak, giyim, temizlik birçok e, sektör bulunmakta. Tavadan tutun, giyim, eşya, e, ev eşyası bu gibi şeyler bulunmakta ve e, birçok seçenek bulunmakta ve Türkiye'ye yeni yeni girmekte. Bu ürünler kademeli olarak bizim sitemize dahil olacaktır. Geçebiliriz abla. E, Neden? Aslında ondan önce ben size şundan bahsetmek istiyorum. Hazır ürünleri göstermişken Azomol'dan bahsetmek istiyorum. Azomol aslında Kore'deki sitesinde e, Azomol diye bir uzantısı var. Bu uzantısı ne derseniz, tabii ki Türkiye'de herhangi bir giyim markası, teknoloji markası bu gibi şeyler şeylerle, e, firmalarla, markalarla e, Atomy anlaşıp O gelip o markalarla anlaşarak Atomy sitesinde o markaları satışa sunmak demek. Yani e, herhangi bir market de olabilir bu. Herhangi bir tarih e, belirlenmedi ama Türkiye'de de bu geçerli olacağı söylendi. Böylece Atomy'de bizler de daha geniş çaplı bir e, vizyonla, daha geniş çaplı bir e, ilerleyişle iş yapabileceğiz. Geçebiliriz abla. Neden network, neden Atomy? Mesela üretici ve tüketici diyor. Diğer e, ülkeler, diğer networklerde bu ya da başka bir siteden bahsedeyim sizin için. Üreticiden direkt tüketiciye geçmek demek. Siz bir siteye giriyorsunuz. O ürünleri direkt üreticiden tüketiciye alabiliyorsunuz. Hepimiz internet alışverişini e, kullanmaktayız. Biliyorsunuz ki artık çağımız internet e, çağı ve bunu pandemi zamanında daha da iyi anladık biliyorsunuz ki. E, mağazadan, yani bir mağazaya gittiğimiz zaman mağazadan alınan ürün ile sitede alınan ürünün fiyatları çok farklı olabiliyor. Haliyle biz de mağazadan e, almak yerine siteden daha uygun fiyata almaya yönelebiliyoruz. E, burada da sistem geliri, yani sistem işinde de toptan parakende ge- ge- gerektirmeden direkt üreticiden tüketiciye aktarma durumu olmakta. Geçebiliriz ablacığım. E, neden Atomy ve neden diğer networklerden farklı? Öncelikle e, şöyle söyleyelim, başlamak için herhangi bir sermaye gerek duymuyoruz. Yani herhangi bir yatırım yapmanıza gerek yok. Atomy de bunu sizden talep etmiyor. Herhangi bir yatırım yapmadan Atomy'ye giriş yapabilirsiniz. Geçebiliriz ablacığım. Bu üç nesil devam ettirilebiliyor. Yani ben ve benim çocuğum, benim çocuğumun da çocuğu, bu benim bende olan I D ile bu Atomy işine devam ettirebiliyor. Üç nesil boyunca devam ettirilebilir, sürdürülebilir bir sistemi var. Aynı zamanda üyelik için ücret, ücret istemiyor. Çünkü ya bazı network marketler, network, ne, pardon özür diliyorum, networkingle isteyebiliyormuş. Ee, ama bu Atomy'de mümkün değil. Üyelik için herhangi bir e, ücret talep etmeden üye olabilirsiniz. <clears throat> Sisteme erişim, erişmeniz için şartlar koymuyor. Yani şu özellikten yararlanmak için şu kadar üyeniz olmalıdır veya bu kadar üyeniz varsa ancak sisteme erişebilirsiniz şeklinde şartlar koymuyor. Yani daha rahat bir sistemle ilerleniyor. Web sitesinin kullanımı için aylık, e, yıllık kullanım ücreti istemiyor. Yani siz siteye ücretsiz bir şekilde girip alışverişinizi yapabiliyorsunuz. Aplikasyon uygulaması da ücretsiz bir şekilde indirip yapabilirsiniz. Herhangi bir kota belirle, belirlenmiyor. Yani sizi satın almaya ya da satmaya zorlamıyor. Başka network marketing e, sistemlerinde e, mesela belirli bir ay için içinde o kotayı doldurmanız isteniyor. Siz de diyorsunuz ki mesela o kotayı doldurmak için kendim ürün çekeyim. Bu sefer kendi, kendiniz ürün çektiğiniz zaman gereksiz bir harcamaya girmiş oluyorsunuz.
kazanç sağlamak için bu e, şartı koyulduğu zaman hem elinizde ürün kalmış oluyor, onu satma ve o elinizden çıkarma gereği duyuyorsunuz ve ve stok, yani gereksiz bir stok oluşturulmuş oluyor ve Atomy'de böyle bir durum yoktur. E, alışveriş sonucu elde ettiğimiz kişisel P V'ler asla silinmiyor. Yani e, biraz sonra da kazanç planında da gösterilecek. E, sağ ve sol kollarımızda olan e, puanlar isterseniz bir günde olabilir, bir haftada da olabilir, bir ayda da olabilir. Hiçbir zaman silinmeden o P V'ler devam edebilir. Silinmez siz eşleşene kadar. Yeni katılan üyelerin eski üyelerin altında kalmasına izin vermiyor. Yani bu ne demek? Ee, birçok kural ile sadece yüksek kariyerdeki üyelerin kazanmasının önüne geçip yeni üyelere önünü açar ve bir sürü ayrıcalık e, sunar. Yani ilk üyelerin e, ter, terfisinin kolay olması, getirinden daha büyük pay alması gibi. Mesela ben e, üye oldum ve benim altımdaki kişi işte alışveriş yapacak, sadece o kazanacak ama o e, yükselmeyecek, sadece ben kazanacağım. Böyle bir sistem yoktur. E, hep birlikte bu ekip işidir. Hep birlikte büyünür, hep birlikte kazanılır. Yeni, yani ben geç girdim, e, keşke daha önce girseydim, daha e, şu anda geç kaldım Atomy için diye düşünülmesin. Öyle bir durum söz konusu değildir. Ve sonradan katılan bile başarılı olup e, iyi yerlerde olabilir. Yani çalışanın kazandığı bir sistemle ilerleniyor. Ee, üyelerin gelişimi için düzenli olarak eğitimler verir. Mesela Success Akademiler, One Day seminerler, eğitim merkezlerinde olan bazı seminerler ve aynı zamanda Zoom, to- Zoom toplantıları. Bunlar e, kesinlikle ücretsizdir ve bu tür şeyler e, bulunmaktadır. <clears throat> Geçebiliriz abla. Ürün gramajlarıyla oynayarak kâr etmeye çalışmaz. Yani e, bunu şundan örnek vereyim sizin için. Ee, çok özür diliyorum. Biraz heyecan yaptım galiba. E, gramajlarıyla oynamamak e, şu demek. Mesela örnek veriyorum. Başka bir firmadaki kişiler, e, firmadaki ürünlerin gramajlarını arttırıp fiyatlarını e, düşürme gibi olaylar olmuyor. Yani nasıl söyleyeyim? Evening Care'den e, şey örnek vereyim sizin için. Mesela o Evening Care setinde bir foam cleanser, yani köpük temizleyici ve derin temizleyici bulunmakta ve soyulabilen maske ve peeling jel bulunmakta. Onların gramajlarına baktığım zaman peeling şey peeling jelin ve peel off mask'ın daha az milimde olduğunu, aslında her gün kullanılan ürünlerin e, deep cleanser ve foam cleanser'ın daha yüksek bir gramajda olduğu gösteriliyor. Yani aslında her gün kullanmamıza rağmen e, gramajlar yükseltilmiş ama fiyat aynı tutulmuş. Atomy'de böyle bir durum e, söz konusu. Ama diğer firmalar e, kar etmek amacıyla fiyatı e, artırıp gramajını düşürebiliyor. Bu Atomy'de mümkün değil.
Geçebiliriz ablacığım. Kusura bakmayın tekrardan. <laughs> Yani global iş imkanı olmasının e, sebebi şurada başlıyor. Ben her hangi ülkede olursam olayım alt ekipteki farklı ülkelerde olabilir ve tek, tek I D ile yönetebilirim. Yani ülkede herhangi bir olumsuzluk durumunda deprem, enflasyon bu gibi durumlarda alt ekibimdeki insanlar e, herhangi ülke, ülkede olursa olsun e, bu ka, şey alışverişi yapabilecekler ve bu ben bundan etkilene, etkilenmeyebilirim. Ee, ben Türkiye'de yaşıyorsam alt ekibimde birçok ülkede, yani size bulunan yirmi beş ülkede de insanlar bunu e, alt ekibe ekleyebilirler. Yani yirmi beş ülkenin yirmi beşi de alt, alt ekibinize gelebilir. Aynı şekilde onlar da birçok ülkedeki kişileri alt ekibine ekleyebilir. Global iş imkanı buradan gelmektedir. Ee, Kolmar aslında bu e, Atomy, Kol, Mayıs bin dokuz yüz doksanda kurulan Kolmar Korea tarafından üretilmektedir. Yani aslında orijinal ekipman üretici firması. Yani ekranda görünen firmaların bulunduğu Kol, Kolmar Kore'de üretilmektedir. Atomy de kendi ürünlerini kendi sitesinde satmaktadır. Ee, madem şöyle düşünebilirsiniz, madem aynı yerde aynı bilindik markadan alalım o zaman şeklinde bir düşünceyle yaklaşırsanız, yani mesela o markalar satıştan kazandığı kar ile ilgilenirler ama Atomy sistem geliri sağlarlar, daha uyguna satış sağlar. Yani ben burada birazcık mutlak kalite, mutlak fiyat üzerinden e, gitmek istiyorum. Karşılaştırma yaparsak mesela biraz önceki yere gelebilir miyiz abla? Yani firmaların olduğu yerde. Karşılaştırma yapacak olursak e, Missha sattığı üründen kazanç sağlayan firma ama Atomy kozmetik ürünleri dışında aslında bir internet sitesi. Atomy gelirini internet sitesi kullandırarak kazandırıyor. Sistem geliri dediğimiz durum budur aslında. Yani aynı firmadan olmalarına rağmen daha pahalı Atomy siteden gelir elde ettiği için daha uyguna satabiliyor. Yani e, nasıl söyleyeyim, en kaliteli ürünleri en uyguna satabilmek gibi. Bu yüzden e, Kolmar tarafından e, yani biraz önceki sorduğum soracağım soruda madem aynı yerden satılıyor, aynı markadan al, başka bir markadan alalım, daha bilindik markadan alalım şeklinde bir düşünceyle yaklaşırsanız, dediğim gibi onlar e, markadan satıştan kazandığı kar ile ilgileniyorlar ama Atomy sistem geliri sağladığı için daha uyguna satıyor. Yani kısacası Kolmar Atomy'nin en kaliteli bileşenleri bir araya getirerek ürünleri üretir. Atomy de bu mutlak kaliteli mutlak fiyatta satar. Kuruluşundan bu yana mutlak kalite ve mutlak fiyat felsefesinin benimsenmesi sayesinde birçok ürünü ile üstün başarılara imza atıp ödüller kazanmıştır medyada ve kendinden bahsetmiştir. Televizyonlara çıkmış çık ve birçok ödül almış bir e, sistemdir. Tabii ki biz bunları e, konuşuyoruz ama anladım, Atomy'nin ne olduğunu anladım, nasıl bir sistemle gelir sağladığını anladım ama matematiksel olarak ne e, kazandırıyor, nasıl bir ilerleyiş e, sağlıyor derseniz kazanç planında da size İnci Hanım anlatacak. Kusura bakmayın, dediğim gibi çok heyecanlandım. O kadar çok fazla e, tekrar yapmama rağmen normalde böyle e, değilim ama inşallah sizin için de çok faydalı olmuştur. Tekrardan e, teşekkür ederim.
İyi Ayşenur. <laughs> Teşekkür ederiz.
Aferin.